Evet, şu anda Türkiye Yazarlar Birliği İzmir Şubesi'nin standındayız. E, standta çok güzel eserler var. E, çok değerli yazarlarımız da var. Başkanımız da burada. Başkanım merhaba.
Ha, merhaba.
Merhaba. Kendinizi tanıtır mısınız bizi izleyenlere?
Ya, bin dokuz yüz altmış bir e, İzmir Tire doğumluyuz. E, şu anda öğretmenlik yapıyoruz. E, e, yerel tarih üzerinde çalışmalarımız var. Yerel tarih üzerinde yazıyoruz. Tabii e, bizde yazarlık e, çok küçük yaşlarda başlayan bir meslek <laughs> olarak e, başladı. Türkiye'nin ilk e, çocuk dergisi Doğan Kardeş'te yedi yaşında bir şiirimiz yayınlanmıştı. O tarihten beri yazıyoruz. Yani yedi yaşında başladıysak e, elli dört yıldır yazıyoruz demektir bu. Yani bir as, yarım asırdır e, yazıyla meşgulüz. E, aynı zamanda tabii ben makine e, öğretmeniyim Milli Eğitim'de. E, sosyolojiyi bitirdik. E, master'ımızı B D R üzerinden yaptık. E, şu anda da tarih e, okuyoruz. Yani beş tane üniversiteyle e, kendimizi yenilemeye çalışıyoruz daha doğrusu. Sürekli format atıyoruz kendimize. Tabii e, çağımız çok o, bilgi çağı. Bilgi çağında kimse yerinde duramaz. Yerinde duruyorsanız, sayıyorsanız geriliyorsunuz anlamıdır. Her geçen gün yeni bir şeyler söylemek gerekiyor. Mevlana'nın dediği gibi dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni bir şeyler söylemenin zamanıdır. Biz de yeni bir şeyler söylemek için bilgilerimize yeni bir şeyler eklemek istiyoruz.
Hocam maşallah fuardan, organizasyondan e, memnun musunuz? Gerek yerinden, gerek katılımcılardan.
E, Vallahi tabii e, İzmir'de bu e, fuar ilk defa e, yerli ve milli diyelim ona. <laughs> Çünkü e, İzmir'deki fuarlar hep TÜYAP üzerinden organize edilirdi. İstanbul bu işi organize eder. İzmir'de bu işi kotartırlardı. İlk defa İzmir kendi bünyesi içerisinde bu işi yaparak e, ben de bu işleri becerebilirim, ben de bu işleri yapabilirim iddiasıyla ortaya çıktı. Valla şu andaki görüntüye bakıldığında e, yapılabildiği de görünüyor. E, tabii eğer önümüzdeki süreçte TÜYAP gelirse İzmir iki tane fuara sahip olacak. Bir sene içerisinde iki tane fuar e, İzmir açısından son derece güzel. E, kitap fuarı bu sene ilk defa yapılıyor. Eksiklikleri mutlaka olacaktır. Bu eksiklikleri tamamlamak için de zaten İzmir Büyükşehir Belediyesi notlarını alıyordur. Tabii e, burada e, İzmir Kitap Fuarı'nın e, mekansal olarak Gaziemir'de olması bir dezavantaj gibi görünüyor. Ama e, bundan sonra tabii ki e, Kültür Park'ta artık fuar yapılamayacağı düşünülürse İzmir'in yavaş yavaş e, buraya doğru yönlenmesi gerekiyor. Tabii buranın eksiklik, eksiklikleri var doğal olarak. Yani öğrenci geliyor, öğrencinin cebinde e, belli bir miktar harçlığı var. O harçlığı burada kitap mı alacak yoksa yiyecek bir şeyler mi alacak? E, yani alışverişe baktığınızda çok rakamlar yüksek, abartılı rakamlar. Yani en azından mesela e, belediye burada şunu yapabilir. Madem milli tarımı destekliyorsunuz, alın size güzel bir imkan.
Burada e, çocuklara, öğrencilere bir lira gibi sembolik bir fiyat karşılığında bir bardak çorba verin çocuklara, bir bardak çorba. Var ya, o çok önemli. Sütü veriyorsunuz ya ücretsiz çocuklara. Bir e, şey e, bardak ayran çocuklara ücretsiz dağıtın. Belediyenin elbette ki kültürel faaliyetleri yapması gereken e, katkıları var. Bu da bu şekilde olur. Çocukları özendirelim. Çocuklar buraya geldiğinde bir de şunu bekliyoruz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden. E, Tarkan'a e, milyonlarla ya da milyon dolarlarla belirtilen rakamları ödeyeceğine, tamam ödesin gene onu ama şurada yayın evlerinden belli bir miktarda kitap alıp bağış yapsın çocuklara. Yani kültüre bu şekilde destek olunur. Kültüre bu şekilde destek olmalarını bekliyoruz. Ha, bunu yaparken de kendi siyasi düşüncesine, görüşüne yakın olanları değil, şu fuara katılan her yerden belli bir miktarda kitap alıp bunu kütüphanelere, okul kütüphanelerine ya da gelen çocuklara ücretsiz olarak dağıtmalarını bekliyoruz.
Ee, sizler gibi şahsına münhasır önemli değerlerimiz, hocalarımız, yazarlarımız olduğu müddetçe e, bizler de bizim çocuklarımız da geleceğimizle umutla bakarlar. İyi ki varsınız diyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz röportaj için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.